Gelin bir an için dikkatimizi ekranda görülen iki kiriş ve 3 kolondan oluşan taşıyıcı çerçeve sistemine yoğunlaştıralım. Bir önceki eğitim videosunda aks üzerindeki kirişlere donatı yerleştirme makrosunun bilgi girme arayüzünü incelemiştik. Bu eğitim videosunda ise aks üzerindeki kirişlere donatı yerleştirme makrosunun nasıl çalıştırılacağını göreceğiz. Gelin ilk önce ekran üzerinde aks kirişlerini üzerlerine tıklamak suretiyle seçili duruma getirelim. Ve daha sonra gerekli ön ayarları yapmak için makro bilgi girme arayüzünü görünür hale getirelim. Place düğmesine tıklayarak aks üzerindeki kirişlere donatı yerleştirilmesi için gerekli veri girişlerinin gerçekleştirildiği bilgi girme arayüzünü görünür hale getirelim. Şimdilik onay kutucuklarını oldukları gibi bırakalım. Kiriş üst, orta, alt donatıları için bindirme bölgeleri varsayılan ayarlar kullanılarak belirlensin. Bunu garanti etmek için karşılık gelen donatı bindirme detayı bilgi girme arayüzlerini teker teker açalım ve her biri için Spacing Data düzen kutusunun boş olduğunu görelim. Üst donatı için hareket ettirme faktörünü 3 olarak girelim. Maksimum donatı çubuk boyu da 12 metre olsun. İlk örneğimiz için iki kirişin donatıları birbirinden tamamen farklı olsun. Böyle bir durumda her iki kirişe de birbirlerinden bağımsız olacak şekilde donatı yerleştirilmesi gerekir.
Donatı bilgilerine girdikten sonra bilgi girme arayüzüne OK düğmesine tıklamak suretiyle onaylayarak kapatalım. Şimdi ikonu üzerinde tıklamak suretiyle kiriş donatı yerleştirme makrosunu çalıştıralım. Ekranda da gördüğümüz gibi makronun düğmesine tıklandıktan sonra bir takım işlemler gerçekleştirilmiş ve aks üzerinde yer alan kirişlere başarılı bir şekilde donatı yerleştirilmiştir. Gelin şimdi kiriş donatılarını biraz daha yakından inceleyelim. Ekranda da gördüğümüz gibi kiriş üst alt donatı çubuk sayısı her iki kiriş için aynı olmasına rağmen donatı çapları farklılık gösterdiği için donatı birleştirme işlemi gerçekleştirilmemiştir. Dolayısıyla bindirme detayları da oluşturulmamıştır. Gelin şimdi ilgili makronun bilgi girme arayüzünü tekrar görünür hale getirelim. Kiriş üst alt donatılarını her iki kiriş için de aynı olacak şekilde yeniden düzenleyelim. Donatıların uygun bir şekilde birleştirilip birleştirilmediğini kolay bir şekilde kontrol edebilmek için Splice Rebars onay kutucuğu üzerindeki işareti kaldıralım. Gerekli düzenlemeleri yaptıktan sonra makroyu güncelleyelim.
Ekranda da gördüğümüz gibi çubuk sayıları ve çaplar birbirleriyle aynı olduğu için kiriş üst, kiriş alt donatıları öngörüldüğü gibi birleştirilmiştir. Birleştirme işleminin gerçekleştirilebilmesi için karşılık gelen donatıların çaplarının birbirleriyle aynı olması zorunludur. Ancak bu durum toplam çubuk sayıları için geçerli değildir. Gelin makro bilgi girme arayüzünü tekrar görünür hale getirelim. Donatı bilgilerini değiştirerek çubuk sayılarının farklı olması durumunda birleştirme işleminin nasıl gerçekleştirildiğini görelim. Bu ufak düzenlemenin ardından makroyu tekrar güncelleyelim. Ekranda da gördüğümüz gibi güncellemenin ardından kiriş üst bölgesinde dış tarafta yer alan donatı çubukları birleştirilmiştir. Diğer taraftan ilk kirişin üst bölgesinde iç kısımda artık 2 fi 16'lık bir donatı oluşturulmuştur. Donatı çubuk adedine bağlı olarak artık donatılar her iki kiriş üzerinde de oluşturulabilirler. Gelin makro bilgi girme arayüzünü tekrar görünür hale getirelim. Donatı bilgilerini değiştirerek her iki kirişte de artık donatı oluşturulmasını sağlayalım. Bu ufak düzenlemenin ardından makroyu tekrar güncelleyelim.
Ekranda da gördüğümüz gibi güncellemenin ardından kiriş üst bölgesinde dış tarafta yer alan donatı çubukları tekrar birleştirilmiştir. Birinci ve ikinci kirişin üst bölgesinde iç kısımda sırasıyla 2 fi 16 ve 1 fi 16'lık artık donatılar oluşturulmuştur. Donatı birleştirme işlemi kiriş üst alt donatılarının birden çok sıralı olacak şekilde yerleştirilmesi durumunda da gerçekleştirilir. Gelin makro bilgi girme arayüzünü tekrar görünür hale getirelim. Donatı bilgilerini değiştirerek her iki kiriş için de kiriş üst donatılarının birden çok sıralı olacak şekilde yerleştirilmesini sağlayalım. 125 numaralı kiriş için üst donatı iki sıra halinde olacak şekilde yerleştirilsin. Her bir sıra için 4 fi 16'lık donatı kullanılsın. 129 numaralı kiriş için de üst donatı iki sıra halinde olacak şekilde yerleştirilsin. Bu sefer her bir sıra için 3 fi 16'lık donatı kullanılsın. Gerekli düzenlemelerin ardından makroyu tekrar güncelleyelim.
Ekranda da gördüğümüz gibi donatı birleştirme ayrıştırma işlemi kiriş donatılarının birden çok sıralı olacak şekilde yerleştirilmeleri durumunda da gerçekleştirilmektedir. Gördüğümüz gibi kirişlerden birinin tek sıralı, diğerinin birden çok sıralı donatıya sahip olduğu durumda bile birleştirme işlemi başarılı bir şekilde gerçekleştirilmektedir. Gelin devam etmeden önce aks kirişlerinin üst ve alt donatılarını birbirine eşitleyelim ve ardından makroyu güncelleyelim. Bu durumda kiriş üst ve kiriş alt donatılarının artık herhangi bir donatı oluşturulmadan birleştirileceğini anımsayalım. Donatı birleştirme işlemini inceledikten sonra gelin şimdi donatı bindirme detayı ile ilgili birkaç örnek görelim. Bindirme detaylarının oluşturulabilmesi için General sekmesi üzerinde yer alan Splice Rebars onay kutucuğu işaretlenmelidir. Kiriş üst donatıları için bindirme bölgeleri Spacing Data düzen kutusu aracılığı ile girilen çubuk boyları göz önünde bulundurularak hesaplansın.
Kiriş alt donatıları için bindirme bölgeleri otomatik olarak hesaplansın. Bunu sağlamak için Spacing Data düzen kutusu boş bırakılmalıdır. Gerekli düzenlemeleri yaptıktan sonra makroyu tekrar güncelleyelim. Gördüğümüz gibi kiriş üst donatıları için bindirme detayları donatı çubuk boyları öngörüldüğü gibi 5 metreye eşit olacak şekilde oluşturulmuştur. Kiriş alt donatıları için varsayılan ayarlara göre bindirme detayı oluşturulmasını istemiştik. Bu durumda bindirme detaylarının kiriş uç bölgelerinde oluşturulduklarını hatırlayalım. Varsayılan ayarlara göre bindirme detayı oluşturulması durumunda karşılık gelen en yakın kolon yüzeyinden itibaren ölçülen donatı segment boyları kenetlenme boyuna eşit olmalıdır. Kiriş alt donatılarının çapı 20 mm olarak düzenlendiği için bu mesafe 1000 mm olmalıdır. Gelin şimdi ekran üzerinde mesafe ölçerek gerekli kontrolleri gerçekleştirelim. Kontroller esnasında da gördüğümüz gibi kiriş alt donatıları için bindirme detayları öngörüldüğü gibi kiriş uç bölgelerinde karşılık gelen en yakın kolon yüzeyinden itibaren ölçülen donatı segment boyu kenetlenme boyuna eşit olacak şekilde oluşturulmuştur. Gelin şimdi üst donatılar için bindirme detaylarını varsayılan ayarlara göre oluşturalım. Kiriş üst donatıları için bindirme detaylarının varsayılan ayarlara göre oluşturulabilmesi için Spacing Data düzen kutusu boşaltılmalıdır. Gelin bu ufak düzenlemenin ardından makroyu tekrar güncelleyelim.
Ekran üzerinde de görüldüğü gibi kiriş üst donatıları için bindirme detayları öngörüldüğü gibi kiriş orta bölgelerinde oluşturulmuştur. Büküm açılımı gören görüntüleme aracı üzerinde de gördüğümüz gibi elimizdeki örnek için birleştirilmiş donatının boyu 9950 mm'dir. Bu boy maksimum donatı boyu olan 12.000 mm'yi geçmediği için ilk kirişin orta bölgesinde bindirme detayı oluşturulmamıştır. Genelde yerleştirme işlemi sırasında donatı toplam boylarının maksimum donatı boyuna eşit olması tercih edilen bir durumdur. Bu sayede artık donatı oluşması engellenerek kullanım dışı kalan donatı miktarı minimize edilmiş olur. Kiriş üst donatısı için nokta hareket ettirme faktörünün 3 olduğunu hatırlayalım. Aks üzerindeki tüm kirişlerin boyunun 6 metre olduğunu göz önünde bulundurursak bu bindirme noktalarının maksimum donatı boyuna ulaşabilmek için en fazla 2 metre hareket ettirilebilecekleri anlamına gelir. Elimizdeki örnek için donatı boyunun 9950 mm olduğunu hatırlayalım. Bu durumda alternatif iki yönde donatı bindirme bölgesi 2 metre hareket ettirildiğinde maksimum donatı boyu olan 12 metreye ulaşmak mümkün değildir. Dolayısıyla donatı bindirme detayı oluşturulurken artık donatıların ortaya çıkması kaçınılmazdır. Diğer taraftan nokta hareket ettirme faktörü 3 yerine 2 olarak düzenlenirse bindirme noktası bu sefer 3 metre hareket ettirilebileceğinden dolayı karşılık gelen hareket ettirme bölgesi içerisinde maksimum donatı boyuna ulaşmak mümkün olacaktır. Gelin şimdi nokta hareket ettirme faktörünü 2 olarak yeniden düzenleyelim ve ardından makroyu güncelleyelim. Ekranda da gördüğümüz gibi nokta hareket ettirme faktörü 2 olarak yeniden düzenlendiğinde bindirme detayı oluşturulurken maksimum donatı boyuna eşit bir donatı oluşturulabilmiştir. Dolayısıyla gereksiz yere artık bir donatının oluşturulması engellenmiştir.